Yazanlar yazmışlar, okuyanlar okumuşlar. Biz her zaman deriz ki
Hiç hiç çalanlar çalmış değil mi? Okuyanlar ne güzel okumuş diye yine kendine yontuyor. Bak sen Allah aşkına ya Rabbim.
e, tamam üfleyenler de üfle, üfleyenler de üflemiş. E şimdi dedik ya bir anlatım var. Şimdi türkülerde de öyle. Mesela Özay Gönlüm, Özay Gönlüm yapan neydi biliyor musunuz? Hem doğallığı ve türkülerdeki anlatım şekli. Konuşur gibi, karşındakine hitap eder gibi ne yapıyordu? Türküyü okuyordu ve anlatıyordu yani.
Baksana adam rahmatlık gibi geldi okudu. Vallahi benim gözlerim doldu. Helal olsun.
Şimdi evet, ikimiz de şimdi dedik evet.
Şimdi bir şey daha var. Heh, ikimiz şimdi dedik, hindi desek iyiydi. Sizin Deniz'de bir değeriniz daha var. UNESCO'nun yaşayan insan hazinesi olmuş. Türkiye'den ilk isim. Kim? Hayri Dev. Neyle? Silsile değil. Çam düdüğüyle oldu. Ama Hayri dayımı çam düdüğünden ziyade hep biz curasıyla bildik. Okuduğu e, Masıt Kırığı olarak adlandırılan eserlerle bildik. İşte Ramazan bak oğlum bir koyun kaldı ölecek der ki kendi de öldü gitti. Allah cennet mekan etsin inşallah. Şimdi Hayri dayının türkülerinden de bir seslendirelim ustadım.
O zaman yapalım. Akşamdan uyumadım mı yapalım? Onu mu okudum?
İstersen başka oku, istersen onu oku.
Onu yapalım ya.
Tamam. Film festivali diye oynamamazlık etmeyin. Salın kendinizi, biz bizeyiz.
Akşamdan uyumadım, akşamdan uyumadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım. Köpek gözü kör olsun, köpek gözü kör olsun, yar gelmiş duyamadım. Nasıl köpekse gelmiş duyamadım. Dolama dolamayı, dolama dolamayı, sen mehrin bağlamayı, sen mehrin bağlamayı. Anadan mı öğrendik, babadan mı öğrendik, sen bu oynamayı, kızım sen bu oynamayı.
Ana da mı öğrendin, baba da mı öğrendin, sen bu oynamayı, sen bu oynamayı. Arkadaş nasıl bir köpekse köpek bile yar gelmiş duyamadım diyor. Köpeğe bak, görüyor musun? Aşka bak.
Sizler oradandan çoğu yapımcı yönetmen bizde çeker, filme konu eder diye oynamıyorsunuz, haberiniz olsun. Hep bir böyle bir kasıntı magazin her an bizi çekecekmiş gibi bir duruyorsunuz böyle. Şunu yapanı gördüm ha, bak şunu yapanı gördüm eğer bak. Sal bir kendini bir bırakıverin ya.
Şimdi düğüne git, düğün, ha, düğüne gittiği zaman ne yapıyor?
Mus- Mustafa Ali'nin karısı gibi oldu bunlar yere.
Şimdi hiç duramıyor. Yörük adam duramaz zaten. İşi kıpır kıpır olur. Şimdi kız diyor gel diyor. Tamam. Ediyor böyle içinden. Çıkacak ama yerine duramıyor. Değil mi?
Tabii.
İkinciyi de üçüncü de nazlanıyor. Halbuki içine geliyor yani. Durmuyor yani bu olay.
He?
Durmuyor.